Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran ve Dilan hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp çok mutlu olmak isteseler de onları yeni bölümlerde kötü günler bekliyor olacak. Ve en son Dilan Baran'la konuşup artık annesinin ortaklarıyla görüşeceğini söyledi. Ve Baran da Dilan'ı yalnız bıraktıktan sonra ona bir şey olmaması için tekrar yanına gidip onu konağa getirecek. Çünkü en son Sabiha'nın ortağının Cevahir olduğunu ve Cevahir'in Cihan'ı kaçıran kişi olduğunu öğrendikten sonra artık ailesini bir araya toplayıp Cevahir'in sonunu getirmek için harekete geçmelerini isteyecek. Ve yeni bölümlerde Sabiha artık Cevahir'in ne Baran'a ne de Dilan'a zarar vermemesi için onun olduğu yere baskın yapıp Cevahir'i öldürmek isteyecek. Çünkü Baran'ın elini kana bulamasını istemeyecek. Fakat Cevahir bir yolunu bulup tekrar Sabiha'dan kurtulmayı başaracak ve Sabiha'yı esir alıp Baran'ı ve Dilan'ı Sabiha'yla korkutacak. Fakat Baran Sabiha'yı kurtarıp Cevahir'in de sonunu getirmek için elinden geleni yapacak. Çünkü Dilan annesine bir şey olmaması için Baran'a yalvaracak. Ve Baran da Sabiha'nın ortağının Cevahir olduğunu öğrenince gerçeği kendisinden sakladığı için kolay kolay Sabiha'yı affetmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.